Rebecca çantanın başlangıcını anlatıyorum. Bilmeyen kalmasın. Gösterme amaçlı 15 zincirle başladım. İlk zincirleri sık iğne olarak örüyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. İlk iki ilmeği sık iğne yapıyoruz. Her dönüşte bu ilk iki ilmeği sık iğne yapacağız. Ve bu ikinci ilmeğin altından uzun bir ilmek çıkarıyoruz. Bir tanesini boş bırakıp ikinciye batıyoruz. Ve bu ilmeğin altından uzun bir ilmek çıkarıyoruz. Bu sırayı da böylece tamamlayalım. Bir ilmek çekip dönüyoruz. İlk iki ilmeği sık iğne yaparak örüyoruz. Unutmayın bunu. Şimdi ikinci sıramızda ortadan zaten ortadan batacağınız yer her zaman belli oluyor. Ördükçe daha çok ortaya çıkacak. Uzun bir ilmek çıkardık. Bir tane bırakıp diğerine, yani şu iki ilmeğin arasına batmaya özen gösteriyoruz. Ortadan bir ilmek çıkaracağız. Bir tanesini boş bırakıp diğerine batacağız. Model sürekli böyle ilerliyor. Bir yerden sonra kısaltmak gerekiyor. Bunları da sonraki videolarda göstereceğim. Biraz daha büyütüp geleyim. Bakın model ortaya çıktı. Bu şekilde devam edeceksiniz. Ben hazırda elimde ördüğüm çantamı göstereyim. Buradan sonra bir ilmek kısaltacaksınız. Onları da bir dahaki videomda göstereceğim. Yapacak olanlara kolay gelsin.